Ses hazır mı?
Selam. <laughs> Şu an çok acayip duygu değişimi yaşıyorum.
Niye?
İçim ağlıyor <laughs> ama gülesim geliyor. Bu videomuzda ben bugün hiç iyi değilim gerçekten. Kiraz susar mısın aşkım? Selam. Bu, bu hafta portakallı maske yapacağız. Bugün böyle bir taşla videoya başlamak istedim çünkü ruh halim hiç iyi değil. Kiraz sus. Kiraz aşkım gel sen anlat istersen, ben kalkayım. Hı? Bugünkü videomuzda portakal maskesi yapacağız. Malzemeleri sayıyorum. beş tatlı kaşığı portakal suyu ve dört çay kaşığı un. Gerçekten çok işe yarayan, boş yapıyorum şu an farkındayım.
Selam. Yani siz video çekiyorsunuz.
Yani. Portakal maskesi yapıyoruz.
Portakal.
<laughs> Evet, portakal.
Çok seviyorum portakalı.
Fırçamızı alıyoruz tabii ki de. Fırçayla sürüyoruz maskeleri, elle değil.
Neden?
Çünkü ben öyle istiyorum. <laughs> Gösteriyorum malzemeleri şöyle. beş tatlı kaşığı portakal suyu.
Tamam.
dört çay kaşığı un. Şimdi diyorsunuzdur ki neden portakal ve un, ne alaka? Portakalın biraz faydalarından bahsedeyim size çok kısa. Çünkü yüzünüze sürerken güvenle sürmenizi istiyorum.
Hmm.
Evet. Portakalın faydaları: bir. Ciltteki ölü bakterileri götürür. iki. Ciltteki lekeleri önler, giderir ve tekrar oluşmamasını sağlar. Yani düzenli olarak kullanırsanız engellemiş olursunuz. üç. Deri hastalıklarının oluşmasının önüne geçer. Portakalın içerdiği mineral ve vitaminlerin sayesinde cilt elastik bir yapıya döner. Kırışıklıkları alır, genç görünümünüzü sağlar ve yaşlanmayı önler. Portakal ciltteki siyah noktaları yok eder ve tekrar oluşmasını kesinlikle önlüyor. Bu sayede de cildin beyazlanmasında etkili oluyor. Maskemize başlıyoruz. Hemen gösteriyorum. Portakal suyunun olduğu tabağın içerisine unumuzu boşaltıyoruz. Böyle krem kıvamına gelinceye kadar karıştırıyoruz. Yüzümüze sürüyoruz. Arkadaşlar ben şimdi bunu yapıyorum ama yani benim için faydası oluyor tabii ki de, ama siz yapmadan önce bence bir, eğer cildiniz çok hassassa ve cilt sorununuz varsa kesinlikle doktorunuzla görüşün. Un koymamızın sebebi de cildimizi beyazlatması. Başladığınız bir şeyin sonucunu gerçekten almak istiyorsanız en başta onu düzenli bir şekilde uygulamanız gerekiyor. Bu her alanda geçerli. Bu arada bu portakal maskesinin çok çeşidi var. Hepsini yapacağım. Bu maskemizi yaklaşık bir otuz dakika bekletiyoruz. Limonlu suyla yüzümüzü önce bir arındırıyoruz, dezenfekte ediyoruz. Sonra maskemizi sürüyoruz yüzümüze. Tacım nasıl? Yorumlara yazın. Maskeyi böyle oval hareketlerle de sürebilirsiniz.
Ve yapmamı istediğiniz, merak ettiğiniz, aklınızda soru işareti oluşturan maske ve bakımla ilgili herhangi bir şey varsa yorumlara yazın. Sizin için hemen araştırıp öğrenip deneyeceğim. Maskemiz bitti. Nasıl oldu?
Çok güzel.
Şimdi bunu yaklaşık yarım saat bekletiyoruz. Bugünkü konuğumuz çok sürpriz bir konuk. Hiç görmediniz. Sürpriz konuğumuz geliyor. Geldi. <laughs> Kendi girişiyle gelmek istedi.
Çok sürpriz oldum ki.
Gelir misiniz buraya acaba? Teşrif eder misiniz? C E. <laughs> Kiraz.
Geç.
Ya kurban olur. Oy. Dayanamıyorum. Çok tatlı. Şimdi Kiraz, aşkım bana bak. Sana da maske yapacağız. Neyse Kiraz, senin zaten gagan pürüzsüz. Gerek yok. Kiraz orada kal aşkım.
Bir yarım saat bekledikten sonra
Evet, maskemizi yarım saat beklettikten sonra yıkıyoruz. Birazdan görüşürüz. Saçlarınız önünüze geliyorsa. Hı. Evet, yarım saat bekledik ve kurudu. Çok tuhaf ve değişik bir hal aldı yüzüm. Neye benzedim bilmiyorum. <laughs> Bilmek de istemiyorum. Yarım saat bekledim, kurudu. Şu şekilde oluyor yüzünüz. Yıkayıp geliyorum.
biraz daha orada.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yıkarken bakın kızarmadı. <laughs> Etkisini bu sefer biraz gördüm. Yarım saat bekletmemizin karşılığında bir de yarım saat yıkamamız gerekiyor. <laughs> Şaka. Ben maskeyi çok fark ettiyseniz kalın yaptım. O yüzden benimki biraz uzun sürdü yıkaması. Siz ince yaparsınız biraz daha. Yıkadım. Biraz zor yıkanıyor. Bol suyla yıkayın. Gerçekten yıkaması biraz uzun sürebilir. Yüzüm şu an bembeyaz ve yüzümün dokusu çok iyi. Videoda bak. Video başlamadan önce sana dedim ya video, yüzüm niye böyle diye. Şu an yüzüm çok güzel. Bu videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.